Merhaba kardeşlerim, merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte kreatörde bir, bir kişi yazmış ki abi lütfen Ghezzal'i yapar mısın? Şimdi Ghezzal'i yapıyoruz o kardeşim olduğu için. Arkadaşlar arkadaşlar uygulamamıza giriyoruz. Arkadaşlar. Uygulamamız bir açılsın bakalım. Arkadaşlar bu galiba Google Play'e mi bağlı arkadaşlar bu? Karakterin ünlü olmasının futbolla bir alakası var mı acaba? Yok mu, var mı? Var karşımda tabii ki de. Galatasaray'a bağlı mı? Hayır. Türk mü? Hayır. Portekizli mi? Hayır. Hayır. Habeş'te oynamadı. Brezilyalı değil. Beşiktaş'ta oynadı kardeşim. Siyah değil. Dirvan forma giymiyor. Alman değil. Evet. Hayır olmadı. Cezayirlik. Kendi ülkesinde hayır yaşamıyor. Türkiye'de yaşıyor. Kel mi? Hayır. Şimdi galiba buldu arkadaşlar. Arkadaşlar galiba buldu ama göstermiyor. Göstersene. Göstersene. Heh. Arkadaşlar Raşit Ghezzal ve buldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yayın burada bitiyor. Video burada bitti arkadaşlar. Hepinize gö görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Video burada bitti. Videoyu bitirdim arkadaşlar.